Bu yapılır.
Bu yıl ne gireceğiz?
E burası belli ki oğlum.
Söylemem sana.
Hobbit o şişman şey amına koyayım ya.
Hayır hayır.
İmkanı yok.
Çok daha epikleri var bence. Yani.
İmkanı yok.
Ya ben chatle beraber yapmıştım.
Bana
Chat. Aa ben şey yapmadım ki ama. Kendi kanalıma girmedim ki.
Öyle değil, girmeye gerek yok ki. Ha böyle.
Tamam.
Niye kanal girdin ki?
Barış Sleeping Havalı Hobbit. Bence
Ha
Bence de bir iki bir
Barış.
şey seçiyorlar.
iki.
Yani direkt Barış burada tekledi gibi geldi bana. Ama yo, Hobbit Emon'un da bu tarafı fazla.
Havalı Hobbit. Bayağı elli iki kırk sekiz yapmayın.
elli iki kırk sekiz yapmayın beni, anısı var. elli dört. Ya kedi basma yana. O ne olur ona basma yavrum benim ya. Ona niye dokunuyorsun ki ona?
Neye basıyor?
Kanka ya şey Stream Deck'e basıyor ya.
Ne bastı lan? <laughs>
Oğlum şey yapsana, ekran geçişleri ona yaptırsana. Öğret.
Öyle, öyle yapacak galiba zaten.
Öğret reji olsun arkada.
Pati atıyor şu an oraya bak.
<laughs>
Hocam Barış kazandı. Adam kazandı.
elli iki kırk sekiz bak.
elli iki kırk sekiz oldular.
Ya bu ne oğlum?
<laughs> Bu ne oğlum ya?
Kanka bu Hobbit'e bu elbise direkt ya.
Ya siktir git kanka, bu ne ya?
Kanka bunun yani bak şöyle söyleyeyim. yüzde beşe falan düşmesi lazım bu fotoğrafın, öyle söyleyeyim.
Var, var bir elimiz oylamada.
Baksana gidiyor bak.
<laughs>
Bak iki diyen göremedik neredeyse ya.
Oğlum benim oylarım niye düşüyor amına koyayım?
Şuraya şuraya yüzde yüz olacak bak, yüzde yüz olacak ya.
Oğlum bu ne amına koyayım? Bu ne oğlum? Chat sapık mısınız lan?
Sapık değiller oğlum, bu fotoğraf güzel. Basma basma aşkım, basma ona. Canberk Kel Rami. Rami. <laughs> Bu fotoğraf ne amına koyayım?
<laughs> Ama bu camın hikayesi var.
Kanka.
Bence Canberk bence ya.
Ya var da ben Kel Rami bir tık daha hoşuma gitti benim, bilmiyorum.
Canberk ya.
Bak bak nasıl manipüle oluyor oldu amına koyayım.
Oğlum gerçekten
Oğlum Eray
<laughs>
Eray'ın bütün yüzüyle
Eray ne şey yaparsa <laughs> oynar bunu.
Ben siyasetçi mi olsam ya?
Kanka sen sen bir
Yo.
Nasıl sesi de böyle.
sussana kanka.
Ama yo bak Ayberk kazanıyor.
Eray'ın yani gerçekten.
En azından bir yüzde yirmi yüzde otuzu değiştirebiliyoruz ha. Güzel bir oran bu.
Evet oğlum yirmi otuz değiştirdin olmaz mı?
Eray bu yorum yapma bence sen. Sen yorum yapma.
Alsana şu fotoğrafı. O zaman tamam Ram şey Ayberk kazandı burayı.
Sen en son söyle Eray.
Bir sa sabaha kadar beklemeyelim bunu. <laughs> Nani, man, Nanik Eray ne ya? Nanik Eray ne?
Nani Keroş.
Bence Nanik Eray ya. Tipe bak ama.
Nanik Eray ne kanka ya?
Nani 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 na.
Sinane ninane.
Yine ne sine ne ne no dari dari no.
<chuckles> Ezber, onu da ezbere bilme amını.
Ne yapayım kanka bilmiyorum, onu da bilmiyorum ya. Rockçı Eray mı kazanıyor? Ben Nanik Eray'ın geçeceğini düşünüyordum, açık söyleyeyim. E, yendi ama adam kazandı beyler. Normal parmak Eray Vesikalık. Oğlum çok iki güzel fotoğraf ama bunlar. Bak benim benimkiler final oluyor. Böyle
<laughs>
Sen daha fo-, sen daha foto görmemişsin bekle.
olmaz ya. Ama Eray Vesikalık harbi.
Sen bekle.
Öyle mi diyorsun?
Sen daha foto görmedin. Final diyorsun da.
Eray Vesikalık aldı beyler.
Ali. <laughs> Oğlum bu
<laughs>
Kanka bu ne ya?
da çok zor ya.
Bu sözün üstüne Ali çok iyi geldi amına.
Abi Ayvo yüz doksan taşak da çok iyi ya. Ama Ali Mert de çok iyi.
Kanka.
Bunu elemesek olur mu?
Ama Ali Mert gerçek foto değil o. Chat vermese de o ger gerçek değil. Şop Sağdaki daha komik.
Olabilir abi. Yine şov olsa da inanılmaz iyi fotoğraf ama ya.
Oğlum sağdaki daha komik, en büyük B B I falan.
Oğlum benim şişman hobbit gerçek mi?
Gerçek gibi o.
O gerçek.
Tamam Ali X, Ali X Mert yüzde yetmiş ile kazandı.
<laughs>
Ali ya.
Ali X set yazmış evde.
Benim benim bastığım şaka mı amına koyayım?
Minik penis Adil Fit geçemi.
Minik penis ya.
<laughs> Minik penis de amına koyayım ya. Alsana
Minik penis
Minik minik
şu fotoğrafı
abi.
penis.
ya chat. He. Şunun giydiği bir de ya şunun giydiği bir de baksana baksana kanka, bir gözünü seveyim bir de ya.
He bak nasıl yönlendiriyor oylamayı. <laughs>
Hayır, peki minik niye böyle poz vermiş?
O ne iğrenç bir boxer harbi ya.
Ve bir şey daha söyleyeceğim. Bir bacağını niye geriye doğru çekmiş? Ne yapmış oğlum bu?
Salak.
O altını çıkarıyor.
Sanki dantelli çorap giyiyor pezevenk.
Slip yapmış.
Gay çift Ebo. <laughs>
Abi o fotoyu nereden buldun? O foto nereden ya?
Kanka bu var ya, bu foto böyle dönemsel olarak çıkıp geri geliyor. Ben anlamıyorum ya. Ya garip bir şeyi var bu fotoğrafın. Dönemsel geliyor ama bak bu. Her zaman yok piyasada. Niye böyle bu? yüzde elliye yakın.
Eray hemen bir yorum alalım senden.
Benim yorumum açık söyleyeyim. Yani bizim Ali Ali'nin fotoğrafımız biraz harbi hani hikayesi de falan var ya böyle bir.
İyi ya. Evet.
Bir de Ali'nin buradaki tipi çok değişik yani, anladın mı?
Hadi ge.
Harbi zevk alıyormuş gibi gerçekten ya.
Bilerek ama bilerek.
Hiç bilerek gibi değil gibi duruyor.
Eray çok iyi ya.
Bilmeyerek.
Ali X Dert abi, Ali X Dert. Ali X Dert burada direkt.
Ali telefon aktardın mı lan?
Kanka Ha, aktardım.
Ha.
Bitti mi?
Eray senin götün mü kaymış orada?
<laughs> Götüme ne olmuş amına koyayım?
Senin harbi...
Eray sen biliyorsun değil mi?
Neyi?
Ali abi artık on altı Pro Max kullanıyor.
Allah Allah.
Aa evet bugün aktardı.
Ama abi altı Plus'ı da kullanıyorum.
Altı palası niye kullanıyorsun amına koyayım ya?
Abi hikayesi var. Bir de otuz üç on aldım.
Maxo cıbıldak bone. Abi Maxo'nun fotoğrafı da cıbıldak bone de çok ayrı ya.
Ya bu ne ya? Kanka <laughs>
Gerçekten ya şu meme, memişlerin güzelliğine baksana, bak oylamaya bak bone, bak bak bak. Bone.
Ya oğlum sen manyak mısınız oğlum?
Ya şuraya bak oğlum.
<laughs> Allah Allah.
Cıbıldak Niyazi'yi seçmesek nasıl olur yani, anladın mı?
<chuckles>
Peki bu ne tombala çekiyor?
Gay çift iki Transorder. Vallahi ben açık söyleyeyim.
Trans order ya burada.
Ben burada bir derdim ya.
Ben buraya T G S ki rahatsız oldum
Order'ın Order'ın
Em Emir'in tipe baksana Emir'in.
ya.
tipe bak amına. Order'ın tipe bak. Bu nasıl bir tip Order'ın tipi?
Ben efsane rahatsız oldum.
Alın şu fotoğrafı.
Ben ben, o, ben Order'dan rahatsız oldum.
Bak Transorder'a veriyordu herkes. Eray G çift iki dedi ya, bak nasıl artıyor.
Yo yo hala kazanıyor. Yalancı piçler. Abi ama zaten Order kazandı bak.
Artıyor dedi.
Abi Face I D'yi ben niye tanımıyorum?
Bir İsmail Dalga Kıran.
<laughs> Kanka bunlar ne amına koyayım ya.
Oğlum Ebo ne yaşlanmış lan?
Ya bunun bu tip ne kanka, bunun bu tip ne? Böyle duruyor bir de ya. Bu ne yaşlı oğlum artık. Şey bu ne diyorum. Ebo.
Ebo lan. Cidden yaşlanmış bu arada.
Ebo büyük yaşlı oğlum.
Niye öyle olmuş adam? Çökmüş oğlum adamdan.
Eboş kazandı mı Eboş? Armut Eray, Flamor Dudak. Az siktir.
Kanka, dudak yavrusu amına
Armut.
Kanka dudak ya.
koyayım.
Kanka dudak gibi burada ya.
Ya kanka ne olur çabuk geçsin şu.
Alın lan şu fotoğrafı önümden.
<laughs>
Bak kanka ekrana bak ya.
Kanka harbi Flamor dudak da bir ev, hani burada eğlenmez gibi geliyor chat ya.
Başka yok mu ya? Başka yere gelsin Flamur'da.
Burada başka yerde gelmesi lazımdı ama adam kazandı beyler.
Evet.
Of ya.
Asker Bone, İman Order.
<laughs>
<laughs>
V S'ye bak.
<laughs> S'ye bak amına koyayım.
Asker bu ne ya?
Ya var ya istesek denk gelmez amına koyayım gerçekten.
Asker Bone'de şey var mı peki? Günlük var mı günlük?
Gün, abi günlüklü günlüklü düşünün ama chat şunu ya.
Günlüklüyse asker Bone. Günlüklüyse asker Bone.
Hazırlıklı askerle bu ne?
Chat, chat asker bu ne kazandırsanıza bir anda.
Abi bu direkt FETÖ'cü Order olarak da olabilirdi bu arada ya.
<laughs>
Ya bu fotoğrafın yani isim hakkı bu gibi geliyor bana, anladınız mı ya? Ama Order kazandı.
Abi bekle, asker kazanacak.
Kazandı abi, adam kazandı. Yoğurtlu Bone Bad Boy. Az siktir.
Yoğurtlu bone. Yoğurtlu bone.
Ama benim fotoğrafım da bir ayrıdır ama onu da söyleyeyim beyler.
Ne yapmıştı o gün amına koyayım ya.
Bone cacık gibi olmuş.
Benim fotoğraf fotoğraf da ayrı bu fotoğrafta ya.
Orada ya. Tarihe yazıldı ya.
Ama Niyazi kazandı zaten. Orada <laughs> çiçek abi.
Ya şu bacağa bak ya.
Kanka bu film amına koyayım. Kanka bu ne harbiden ya?
Su aygırı ama.
Ne o lan harbi?
Hobbit, Hobbit yakışıklı. Abi bu direkt yani. Bak oy alamaz Barış Yete, böyle söyleyeyim size ya.
Hileli fotoğraf.
Bu hileli fotoğraf oğlum.
Beyler bu da shop.
Bu güzel ama.
Bu gerçek değil mi ya?
Bir de bu şop gibi durmuyor abi. Sen gerçekten böyle gibiymişsin gibi geliyor.
Sanki önceden böyleymişim gibi değil mi?
Vallahi bak. Hörgüç moto moto. Hörgüç ne ya?
Kanka,
Hörgüç develerde olan var ya.
Sen devele ananı sikim harbi lan.
<laughs>
O ne amına?
Oğlum gülüyorsun da hastalık mı biliyorsun değil mi?
Lan ne alakası var salak ben o lan mal eğildiğim için öyle oldu ya.
Oğlum ben buraya şeyin kamburu diyordum bu. Şeyin kamburu neyin kamburuydu lan? Ben o fotoğrafı
Hay belki fotoğrafa baksana.
Nötr gabın kamburu.
Falcon Kasko trans bireyler. Ordu'nun niye böyle sürekli fotoğrafları var ya?
Falcon niye ağzına alıyor mikrofonu?
Kanka o sinirli bir anda ya.
Bu sinirli gibi değil yani ben söyleyeyim.
Ağzına alıyorsan ben seni sinirlendiririm.
Harbiden.
Alıyorum ağzıma ya.
Çok öfkeli.
Çaresizlik Portakal Eray. <laughs> Geldi epik fotoğraf geldi amına koyayım kanka.
İkisi de çok iyi oldu bunların.
Abi ama çaresizlik çok ayrı ya. O maymun bana niye ya abi bak hala aklımda bir yerde beyler ya.
İnternet çeken bir hayvanat bahçesine gitmemiz lazım ya.
Bence de. Sercan Şadi türkü çıplak.
Hmm.
Sen niye Sercan Şaviti gibi okudun onu ya?
Sercan Şavdi.
Sercan Şabiti.
Sercan Şaviti.
Türkü çıplak sikti beyler.
Oğlum bu fotoğraf ne? Yandan izliyordum amına koyayım ya.
Oğlum. Abi bu ne vesikalık ya.
Kanka ben buraya şey yorum yaptım.
<laughs>
Ebo'nun o yandaki şeyleri ısırırım.
Şuraya mı?
Öyle taşmış oralar bak. Oraları ısırırım.
Ama yani benim açık söyleyeyim, bu ne vesikalık çok ayrı bir yerde benim için.
Eyvallah.
Bu ne neye kullanıyor hatta ileri şey yapmıştık. Çalmıştık böyle. Ama bu şekilde.
<laughs>
Mutlu Dızcı, Ağda Adil.
Ada A, A bence iki ya bu.
Burada bile burada bile karşı karşıya geldiler ama.
Harbiden burada bile kavga edecekler şimdi bak ya. Adil adam kazandı beyler.
Kanka Adil de Dızcı'da D C'de yok bu arada.
Sinek Poz, Rami vesikalık. Hasiktir. Ali abinin fotoğrafı da bir ayrı ama ha.
Bu arada benim fotoğraf, bu fotoğrafım panelden çekilmiş amına koyayım.
Allah Allah. Hiç, hiç de yapmazlar biliyor musun böyle şeyler Rami'm?
Adamlar adımı değişti ama.
Abi benim neyim varım ya şu an? Türkiye Cumhuriyeti'nde bazı yerlerde neyim varım ya? Sinek poz aldı beyler. Travis Scott, Hobbit.
Bu ne ananı sikeyim.
O ne lan? Emir.
Kanka bu ne?
Kız kısmına çok yüz vermeyeceksin
Biçimsiz bir
Kanka bu nasıl bir
kanki.
ne biçimsiz bir erkeğim amına koyayım ya.
göbek amına koyayım ya?
Zayıfladım ama kiloluymuşum.
Bilgisayar başına bizim fenotip ya.
Oğlum benim fotoğraflar hep yüzde doksanını alıyor sikeceğim.
<laughs> Ya kanka geldi yine ama.
Bu after sex.
Ya bu ne kanka ya?
Bu.
Ana. <laughs>
Eray ben bunu buldum sana kanka.
Kanka after sex ya.
<laughs> Ya bu
Ya be.
Kanka bu kanka bu after sex.
ne artık?
Ya ne
Oğlum ben bunun Eray
Abi bunun
günlerdi ya.
Abi siktir git.
backstage'ini öğrendim. Bunlar burada iki kişi değilmiş.
<coughs>
Kaç şeyler?
Dört erkek daha varmış. Onlar da çıplakmış.
Ha, fotoğrafı
Evet.
Ha evet.
çeken benim oğlum. Bu
Aa.
Al işte.
fotoğrafı ben çektim.
Doğru doğru.
Doğru diyor bir de.
<laughs> Hobbit buluşma. <laughs>
<laughs>
Kanka bu ne amına koyayım?
Cezaevinde sanki adam.
<laughs> Bu ne amına
Elbet bir gün abim.
Harbi Mitre'nin niye hapiste gibi amına koyayım ya. Devam. Reyart minik senin annen kuru.
İki minik kapışıyor ama.
Aynen gurme bence ya.
İkisi de aynı fotoğraf gibi kanka. Tiplere tiplere bak ya.
Harbiden kanka hiç değişiklik yok ki amına koyayım ya. Onu da seslek aynı, diğerini de seslek aynı ya.
Hangisini seçersen istersin.
Tamam bu.
Aa eklemiş bunu. Geçen niye ekledi? Yarak gören Eray.
Ya yara gelen yere geldi yine amına koyayım ya.
<laughs> Yarak gören Eray benim Steam P P geldi.
Bu fotoğrafın hikayesi de çok derin harbiden ha. Sercan Junior. Oğlum Sercan ne garip bir cins ya.
Her fotoğrafta bambaşka bir insan ya.
De harbi ya bak.
<laughs> Aa, hayır
<laughs>
Çok epik.
ya.
Çok epik.
Baba hayır bu bu V S olmamalıydı ya.
Ya. Bunlardan biri eğlenmemeliydi burada ya.
Ama C H P Ayberk çok ayrı bir yerde beyler bizim için. Tamam Atlet Adil inanılmaz iyi de.
Yeni o ama. Atlet Adil yeni efsaneleşmemiş.
Neyse. A'da Adil var en azından.
Oo, Toprak Demir Niyazi.
Old school Niyazi.
Toprak Demir Niyazi bu.
Sıkılıyor.
Toprak Toprak Demir Niyazi'yi seçelim beyler.
Toprak Demir Niyazi Galatasaray şeyle.
Hizmetçi Eray'ı siktir edin, boş verin.
Vurar bir hizmetçi Eray ama ya.
Oğlum bana ne olmuş da? Amına koyayım.
O ne, sen eskiden daha yaşlıymışsın amına koyayım ya.
<laughs>
Ne olmuş bana diye gençleşmişsin.
Çökmüşüm ama. Çökmüşüm lan orada işte.
Justin Bieber geldi.
Siktir.
Bak bu da kapışır ha Emir. Onu söyleyeyim.
Kanka.
<laughs> Bu
Eray ikideki
Justin
kapışır.
fotoğraf nereden çıkmış?
Oğlum harbi bu ne? Club niye? He bunu ben bunu biliyorum bu videoyu.
Oh no.
Açayım istiyorsan bu ne?
Niyazi bura nere lan?
Ya ya aşağıda. Ya
Bu
Bence açmayayım yani.
ya.
şey video değil mi lan? Tahmin ettiğim video.
Eski şeylere girmeyelim ya.
Justin Bieber aldı.
Ya
<laughs> Aa.
<chuckles>
<laughs> Ben ne şey gibi oldum. Aa, kahve içmeden olmaz.
Aa.
A!
Aa, bir milyon dolar almaktan kahve içmeden.
Çaresizlik. Ulan moto moto burada gitmemeliydi ya.
Harbi onun moto moto.
Aldı bu adam aldı.
Ya baba sen niye ana sayfada böyle duruyorsun?
Abi yapma ya.
Aha, V S'ye bak.
Oğlum yapma ya. Justin Bieber alıyor ki abi.
Bence Eray Vesikalık değil mi ya bu?
Justin Bieber ya bu arada.
Bu ne ananı sikeyim.
Bana ne avradım?
Kanka ana sayfada niye böyle bu ya?
<chuckles>
Abi vesikalık burada gitmemeliydi ama Justin Bieber çok ayrı ya. FETÖ'cü order olarak değiştirelim bunları. Burayı okumayın.
Kötü order.
Gitti zaten.
Dur la bir bitmedi o.
Lan ne oğlum zaten aldı amına koyayım. Aha.
Ya bu fenotip ne amına koyayım, benim bu fizikle sikeceğim ya.
<laughs> Bu değil de.
Böyle bir şey yok kanka ya.
Oğlum bu şop mu, bu gerçek mi?
Bu ben değil. Oğlum ne bileyim
Gerçek
Shop
ben şu an böyle değilim
gerçek.
değil kanka, shop değil.
yani.
Gerçek. Ben çektim.
Gerçek.
Gerçek mi o?
İşte Rami, Rami seksen sonra çekmiş.
Aha gerçek. Ya hayır öyle bir şey değil ya.
Kanka bu yoğurtlu bone gibi geldi bana ya, açık söyleyeyim.
<laughs>
Bana da bana da.
Bana da öyle geldi.
Aa bunu da ben çektim Niyazi, ne oldu?
Ya sikeyim.
<laughs>
Aha.
Hmm.
Hiç böyle tahmin edemedim bir V S bu. Bakalım bunu biraz bekleyeceğim böyle bir, bir dakika falan. Abi yo, Ebo kazanıyor ki, adam kazanıyor beyler.
Bak yapıyor Sercan. Ha.
Atak yapamadı ama öyle yükseliş olmadı.
Bu iki, iki olabilir ya.
Ya bu da çok... Ya abi bu fotoğraf çok epik gibi ya.
Bunu Mithrain abi atıp elbet bir gün yazayım ya.
Evet ya.
Ya bu fotoğraf çok epik de bu da güzel de yani bu daha ayrı gibi ya.
Emin orada kaç yaşındasın lan?
beş yaşında falan galiba, anlamam bu tip ne amına koyayım.
Ben on beş on beş on altı falanım.
Harbi bak. <clears throat>
Oğlum bu harbi file benziyor lan bu çocuk. Hayatımda ilk defa birisini file benzettim bak, o doğrudur ha. Gerçekten adam fil yani bak. Kazandı.
Filin bacakları daha ince.
Labut gibi bacağı var.
<laughs> Bir bacak bence.
Aa, kanka bunu yapma ama ya. Abi bu Hobbit bu arada ya. Açık söyleyeyim.
Ay kanka benim tipimi sikeyim bu ya.
Abi Hobbit'in yani şu fotoğrafı yani yani elenmemesi lazım chat burada.
Ya ben nasıl kazanabilirim ona karşı ya?
Harbi elenmemesi lazım ya.
Ya nasıl kazanabilirim abi ona karşı?
Kanka şu memelere baksana. <laughs> Bu nasıl bir şop amına koyayım.
Abi bu harbi ya chat bunu abi Ali'ye elememiz lazım burada. Bu Emir'in şu duruşunu elemi yapmayalım bunu, harcamayalım bu fotoğrafı ya.
Elensin elensin. Bu durum elensin bu.
Adam harbiden fenotipin karşılığı ya. He? He?
Adam cidden etki ediyor kanka oylamaya. Kafayı yiyeceğim. Adam cidden oylamaya etki ediyor.
Ben ben ben, ben siyasetçi olacağım
<laughs>
Harbi,
kanka.
Manipüle ediyor ya amına koyayım.
harbi, harbi etki etti oylamaya adam.
Güzel, hemen kapatalım da burayı.
<chuckles> Ne oldu adam benim mesela ka-
Az siktir.
Oo.
Rakçı Eray da çok ayrı da. Rakçı Eray ya. Ne götü ya chat?
Örümcek var.
Sapık mısınız amına koyayım?
Evet, o ne lan öyle, ne güzel.
Oğlum Rakçı Eray'ı bozmayın ya. Gitti abi, Rakçı Eray gitti. Belli yani, sonuç direkt belli.
<laughs>
Yani after sex.
Sorgulamaya sorgulamaya gerek bile yok.
Ya abi senin belanı sikeyim.
Hani bunu yorum bile yapmaman lazım, anladın mı? He.
Hizmetçi ya.
Hizmetçi değil ya Halim.
Hiz- Hizmetçi olabilir ya.
Şimdi baksana kanka.
Halim deme ya. Ama Adil'in bak bu fotoğrafı çok iyi değil mi oğlum?
Kanka konulu film gibi sol taraf. Böyle birazdan sana binecekmişim gibi.
Salak mısın lan sen?
<laughs>
Eşek suratlı.
<laughs>
Bence de bir ya chat.
Şu an dur bir kapışma büyük. Kapışma çok büyük.
Valla iyi, iyi bir kapışma geçiyor.
Kapışma çok fena.
İlk altı yüz olan kazanır mı?
Hayır. bin iki yüz, bin üç yüzde, bin üç yüzde bitiririm.
Ya kazandı kazandı.
bin üç yüz. Son. Bitti. Hizmetçi Eray aldı beyler. Yani sonuç direkt belli.
Bence de.
Tartışmaya kapalı hatta direkt.
İşte bu.
Emir sen de burada var ya.
Sen ne diyorsun göt?
Ne oldu?
Abi bu da belli ki mesela.
Kanka bir şey demiyorum da.
Bak şu an mesela biraz basitleşti işler. Bayağı basitleşiyor hatta.
Ya ben bugün hatırlıyorum amına koyayım ya. <chuckles>
<laughs>
Aha!
A!
Oğlum başka poz mu yoktu amına koyayım?
Dur bakalım, Flamor dudak atak yapıyor şu an.
Yok zor.
Yok abi alamaz. Cıbıldak Bonnie'yi alamıyor. Sonra çok şey fotoğraflar kaldı ya. Sinek Ali.
Adil niye göğsünün ortasını şey gibi yapmış hani böyle.
Kadayıf gibi yapmış kanka. Oraya şerbet döküp yiyeceğim var ya. A
Ben başka bir şey diyecektim de kadayıf da olur.
Ali X Mert gitti. Kanka yapma ya.
Aa.
Zor.
Sol ya kanka bu zaten.
Abi ben sağ diyorum burada bu arada ya. Bu fotoğraf çok epik de yani.
Eskidi değil mi?
Yani eskide de kanka şu oğlum şu göbeğe bakın ya.
Bir şey diyeceğim, sekize katladım. <laughs>
Logonun formu şeyi büyümüş. Burnu büyümüş kangal logosu.
Oğlum İtopya şey olmuş amına koyayım yani.
<laughs> dört üç olmuş.
Başka ince hesap olmuş amına koyayım ne yaptıysa artık.
Ben Barış forması giymişim ya dört üç olmuş, onun gibi olmuş.
Yapacak bir şey yok. Benim favori elendi beyler. Asiktir.
Aa. Ben niye hep aa şey gibi diyorum o adam gibi. Allah Allah.
İşler kızıştı beyler.
Aybom.
Ayberk gidiyor. C H P Ayberk gidiyor.
Abi C H P Ayberk de bu After Sex'lerdi büyük ihtimal ya.
Aa yapma.
Öyle mi diyorsun?
After sex.
<laughs>
After sex.
Bir eliyle de amını kapatmış ya Niyazi.
Tamam beyler, beni şu götü eleyin artık.
Sikerim o gün.
Yok. Göt kazanır.
Senin göt çok sağlam bu arada.
Şu benim şunun şu benim götü eleyin.
Senin göt yağlandı mı lan? Ben bayağıdır kontrol etmiyorum senin götü.
Kanka o göt elenmez bu arada ya.
Eleyin abi, alsana şu fotoğrafı, al şu fotoğrafı. Baba yaksa, baksana.
Sağda da göt var, solda da göt var. <laughs>
<laughs> Aa burada yani yoğurtlu bone oğlum.
Kanka küfür ediyor.
Abi sağ taraftaki Bone'nin
Kim ediyor?
Minik.
fotoğrafı şey gibi ya.
Ha, ben de Mutelo boşver.
Insta'da karşınıza çıktı mı?
Ha, ben de
Bir tane adamı kremliyorlar böyle dört beş kişi yatıyor.
<laughs>
Bildiniz mi? bir milyon like'ı var videonun.
Anladım.
Vallahi bilmiyorum kanka ben.
bir milyon like'ı var. bir milyon.
Bu da mesela basit.
Emir sen var ya gerçekten bunu giymiş gibisin ya. Bu fotoğraf bence o yüzden kazanacak, biliyor musun?
Bir şey söyleyeyim, bunu bulup Emir'i alalım mı?
Ya ya bu fotoğraf shop değil amına koyayım. Bak gerçekten bu fotoğraf shop değil ya. Bence sen Aklu'ya attın bunu, Aklu bunu paylaştı shop diye.
Ya sus. Ablam bile yazdı bunu ne ara giydin diye ya o zaman.
Al işte.
Ya sikeceğim.
Bakalım abi.
<laughs>
Çok önemli.
Burada biri bence ya. Senin o ay yansıman çok komik
Bir ya bence de.
Bence de baksana.
kanka ama fotoğrafı işi
Evet evet.
<laughs>
şok olmuşsun ama yansıman.
Bir bir.
Ha siktir. Bak işler kızıştı ha.
Bu da garanti ya.
Bu bence şey ya. Evet. Uyuşma.
Bence de abi.
Evet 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 zaten.
Yani adam hapiste fotoğraf çektirmiş. Daha epey olabilir mi yani? Ama hapiste Red Bull yazıyor. Onu anlamadık biraz. Devam. Asiktir. Justin Bieber.
Bak direkt etki etmeye çalıştı, fark ettin mi Ali?
Hikayesini bilmeyenler varsa arkadaşlar, Justin Bieber'ın hikayesi zamanında beni Justin Bieber'a benzetiyorlar orada, onu söyleyeyim.
Kanka
Lan ne etki?
anında
Acaba hangi kör onlar?
Al ben sustum tamam al. Ben
yapacak anlık.
Hangi kör onlar acaba?
sustum tamam al. Al abi buyur.
<laughs>
Ben sustum abi.
Birazdan Discord'daki yetkimi de iptal edecek. Konuşamayayım diye.
Buyur abi al.
<laughs>
Al. Al.
Oldu mu kanka böyle sessiz oldum. Oldu mu kanka?
<laughs> Sen niye ağlıyorsun?
Oldu mu? Oldu, oldu mu kanka?
Kaybetmeye başladı ya, kaybetmeye.
Yorum da yapamıyorum kanka. Oldu mu?
Kaybetti.
Ben bir şey demeyeyim kanka. Dur ben bir şey deyince sana şey oluyor. Al. Ben bir şey demeyeyim kanka.
Adamı kanka kırdınız.
Sence hangisi
Bu arada bence de bir bu arada onu söyleyeyim.
Bence iki bu.
Ha etkiliyorum değil mi kanka milleti?
Kanka eğer etkilesene baksana. Bence iki bu arada bu.
Bence bir abi. İmkan bak he.
Çeyrek yarı final geliyor. Sakın hiç kimse etkileme.
Tamam hiçbir şey demeyeceğim.
Sakın. Danışmayın.
Bence mesela after sex burada.
Abi bak.
Abi ooo.
Ama bak.
Tamam tamam ben bir şey demiyorum. Ben, ben bir şey demiyorum kanka.
Aa, kanka nasıl etkiliyor ya? Nasıl
Bak etkiliyor diyor. Kanka millet onu seçiyor zaten ya.
Ya yürü git ya.
Ben bir bastım.
İki amına. Ben yorum yapmıyorum. Ben yayın yapamam da bu arada pardon.
Bir şey diyeceğim. Günün sonunda kim neye basarsa bassın Eray seçiyor.
Bir bence bu arada.
Tek adam rejimi de var amına koyayım.
Lan yara kafası. Millete göre şey yapıyoruz.
Eray mouse solda.
Ama sen yine seçebiliyorsun.
Sağda.
Sen yine seçebiliyorsun.
Ben Eray mouse'la ben gösteriyor bak Eray mouse'la
Benim ama oha Rami amına.
Oha!
Oğlum sizi kalkar bir
gösteriyor.
Oha Rami.
döverim var ya. Bak aptal beyinsizler sizi.
Solda.
<laughs>
Ne dedi Rami?
Bak mouse sola çektin sol artta.
Mouse sol ha.
Amcık oğlu amcıklar.
Ortaya koy ya.
bin üç yüzde bitiririm bunu.
Oğlum oylama ne kadar yakın lan.
O bu nasıl başa baş ya?
Bence bir bu arada.
Oğlum oha amına koyayım.
Ben yorum yapmıyorum kanka. Ondan sonra bir şey oluyor.
Mouse yürü.
Tam mouse sola yakın, yakın böyle biraz.
Mouse sola yakın.
Ananın amına yakın Rami.
Niye kızıyorsun kanki?
<laughs>
Şimdi sağa yakın.
Ortalayamıyorum mouse'u sıkıntılı.
Abi Eray'ın Eray'ın kafası sola yatık.
<laughs>
<laughs>
Heh amına sonunda biri eğleniyor ya.
<laughs> Abi niye peki her epik fotoğraf Hobbit'ten çıktı amına koyayım kanka?
Oğlum kanka
Harbi sikeceğim ya.
Oğlum sen, sen ne garip bir adamsın ya.
Doneyle benden çıkıyor. <laughs> Kanka saçma sapan fotoğraf.
Hobbit'in yarı finalde üç tane fotoğrafı var. Böyle bir şey olabilir mi?
Bu arada ben açık bir şey söyleyeyim mi? Bence net iki bu arada bak. Bitti oylama. O seçeceğim şimdi.
Bence de iki.
Bence iki amına koyayım. Bu hadi tam shop okey.
Bence de iki bu arada.
Ama şu fotoğrafın
Büyük ihtimalle kanka bir neden bir seçiliyor biliyor musun? Epik fotoğraflar bununla başladı amına koyayım ya kanka. Bu bu bambaşka bir şey oldu artık. Ben de sevmiyorum bu fotoğrafı ama duruyor.
al işte al.
Şuna bak.
Aa.
Hobbit yarı finalde üç fotoğrafla çıkmış.
O
Bastırmış
<laughs> Fotoğrafa
harbiden amına.
şaka mı amına koyayım?
çıktım. Oğlum şaka mı amına koyayım?
Bu dört fotoğrafın üçü Hobbit amına.
Oğlum Hobbit versus oldu bu beyler.
Harbi taşak mı geçiyorsunuz?
Kangal ekibi de ki biz Hobbit mistik fotoğraf seçeydik bari. Hobbit kazandı.
Lan Duray'ın After Sex geçerdi bu arada.
Evet geldi geldi.
Geldi.
Büyük final.
Ben kendi yorumumu birazdan söyleyeceğim kanka.
Ha ya.
Ali sonra laf atmasın da.
Sen bir, sen bir diyeceksin kanka birazdan. Bir de bir de bir kazansın hadi.
Ben hiçbir şey demiyorum kanka. Bittikten sonra söyleyeceğim.
<laughs>
Eray bir diyecek chat, ona göre haberiniz olsun.
Bak şunu da ortaladım bak amına koduklarım bak al.
Yok sağ ucu bak götü sağ
<laughs>
Al.
Sağ ucu ya,
tarafa yok.
Al.
heh. Az sol yap, az sol yap. Sağ, sağ, sağ ucu daha çok sağda ha.
Hayır oğlum sol yapmış.
Şu an eşit.
Oğlum yüzde ikide nasıl?
Oğlum bu ne eşit gidiyor.
Bak ortada o <laughs> eşit gidiyor amına.
iki binde bitiririm chat bunu.
Chat Eray bir diyecek ama öyle söyleyeyim size.
Chat ben bir diyorum.
Eray.
Bak.
<laughs>
<chuckles>
Ma mouse gidiyor ama.
Bakalım. Çok merak ettim bakalım ne olacak.
Evet ben bir diyorum bu arada, onu söyleyeyim.
Bak bak.
Bak nasıl etkiliyor, nasıl etkiliyor.
Bak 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 bak.
Gram etkilemedim bu arada.
Ama böyle
Yo hiç gram etkilenmedi bak insanlar.
Çok ya çok etkileyemedi lan.
Abi
Helal olsun.
Oğlum iki bin
insanların kendi hür iradesi var var.
Direne, direne.
Bak çünkü iki bin kişi oy kullandı o yüzden.
Kafanız mı yok siz? Yüzdelik dilimin nasıl bir şey olduğunu bilmiyor musun Bekir sen?
Eşek Bekir ya.
<chuckles> Yani iki bin tane oy var ama.
Havalı Hobbit nasıl kazanma oranı? Ben hiç beklemiyordum bu arada bunu ha.
Benim Hobbit nasıl yüzde en yukarı çıksana be.
O cep şey de var lan.
Kazanma oranı yüzde doksan altı ne?
En iyi Türk YouTuber. Bunu yapmadan siksen çıkmam buradan.
Şeyle.